Maskemi takıyorum. Mesafemi koruyorum.
Maskemi takıyorum. Sosyal mesafemizi koruyalım.
Maskemi takıyorum. Mesafemi koruyorum.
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 Maskemi takıyorum, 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 mesafemi koruyorum.
Maskemi takıyorum. Mesafemi koruyorum.
Maskemi takıyorum. Mesafemi koruyorum.
Maskemi takıyorum. Mesafemi koruyorum.
Maskemi takıyorum. Mesafemi koruyorum.
Ez maske xwe takmış dikim. Mesafe xwe ez korumuş dikim.
أضع كمامتي على وجهي. أحمى مسافتي بين الناس.
Sevgili Urfalı hemşehrilerim, hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Covid on dokuzla mücadelemiz devam ediyor. Yeni normal hayatta da bütün hemşehrilerimi maske takmaya, sosyal mesafeye riayet etmeye ve hijyene uymaya özellikle davet ediyorum. Ben de maskemi takıyorum, sosyal mesafeye uyuyorum.